Merhaba değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim. Trafik sohbetlerimiz devam ediyor ve bugün ikinci sohbetimizdeyiz. Birinci sohbetimizde bahsettiğimiz üzere bugün sizlere Türkiye trafiğinin genel durumuyla ilgili bilgilendirmeler yapacağız. Türkiye trafiği ile Almanya trafiği arasındaki farklara bakacağız ve e, neler yapılabileceği konu, konularında da kısaca sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, bu sohbetlerimize geçmeden önce e, geçen hafta sohbetimizden e, aklıma takılan bir iki konu olmuştu. Müsaadenizle o konulara bir değinmek istiyorum. E, tabii biz Almanya'da eğitimimizi burada yaptığımız için, daha doğrusu mesleki eğitimimizi burada yaptığımız için haliyle e, eğitimlerimizi Almanca olarak gördük. E, ve e, buna bağlı olarak da birçok terimi Almanca olarak öğrendik. Yani teknik terimlerin birçoğunu Almanca olarak e, öğrenmiş olduk. Bu tabii bize şöyle bir dezavantaj e, getiriyor Türkçe açısından. E, tabii bu kullanacağımız e, terimler zihnimize ilk etapta Almanca olarak e, düştüğü için, geldiği için e, haliyle bunu Türkçe'ye çevirmek gerekiyor. Bu arada tabii aklıma gelirse e, o anda direkt olarak tercüme etmeye çalışırım. Ancak gelmezse efendim Almanca olarak e, ilk etapta çıkacaktır. E, bunun gibi küçük e, telaffuz hataları da olabilir. Ben şimdiden bu hataları hoşgörüyle karşılayacağınızı umuyorum. Değerli arkadaşlar, benim gibi Avrupa'da e, yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye gittikleri zaman da gerek izinlerinde olsun, gerekse e, uzun süreli ikametlerinde olsun veya çalışmak üzere gitmiş olsunlar. E, daha önceden de belirttiğim üzere havaalanından dışarıya çıktığımızda ilk etapta gözümüze çarpan keşmekeş bir trafik oluyor. Bütün trafik paydaşlarının her yerden her yere gitmek istedikleri karma karışık bir e, yapıyla karşılaşıyoruz. Bu tabii e, temeline indiğinde irdelenebilir. Almanya ile Türkiye arasındaki e, savaşlardan sonra, Birinci Dünya Savaşı'ndan, Almanya'da ise İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olan gelişmeleri de e, bu bağlamda değerlendirebiliriz ama ben son e, şekliyle söylüyorum. Tabii bu e, yapı, trafiğimizin bu keşmekeş yapısı e, gerçekten bizlerin e, ilk etapta dikkatimizi çektiği konular oluyor. Haliyle e, tabii hükümetimiz son zamanlarda e, Yabancı yatırımcıyı ülkemize çekmek için gayrette bulunuyor. Bu tabii çok haklı olarak e, bir e, çağrı. Dünyada, global e, dünyada insanların, yatırımcıların, e, işletmecilerin hemen her yerde efendim sermayelerini doğru ve düzgün olarak kullanmak istedikleri, daha karlı, daha e, karlı yatırımlara yönelmek istedikleri doğrudur. Bu çağrı da gerçekten çok güzel bir çağrı. E, her seferinde de hükümetimiz bu konuda e, beyanatlarda bulunuyor. Ancak işte bu e, konuları ele aldığımız zaman bizler, ki ben mesela hayatımın yarısını Türkiye'de, yarısını Almanya'da yaşamış olarak olan birisi olarak söylüyorum. Hani daha önceki seksenli yılları, doksanlı yılları, gençliğimizin geçtiği e, o dönemleri Türkiye'de ne kadar daha trafiğimizin efendim altyapının kötü olduğu zamanları biliyorum. E, bugünle kıyasladığımız zaman da elbette çok e, güçlü e, altyapı çalışmaları yapılmış, özellikle çevre yolları için. Ama bizim serzenişlerimiz genelde şehir merkezleri ve çevresiyle ilgili e, konular oluyor. Ve kazalarımız da zaten kazalarımızın da birçoğu da e, şehir merkezleri ve çevrelerinde yaşanan kazalardan kaynaklanıyor. E, efendim şimdi bu konuda tabii hani yatırımcı, yabancı yatırımcı e, Türkiye'ye geldiğinde e, muhakkak parasını değerlendirmek istediğinde e, sadece e, çevre araştırmaları, piyasa araştırmaları, rakiplerin araştırmaları ile ilgili konuların haricinde bir de bizim gibi havaalanından indiği zaman da o görmüş olduğu manzara, trafikle karşılaştığı o manzara, insanların e, karma karışık bir e, yön bulmaları, trafiğin kendisine bir yön e, bulduğu bir trafikle karşılaşıyorlar. Bu tabii yabancı yatırımcıya negatif etki yarattığını e, söyleyebilirim ki bize etki yarattığına göre, biz her iki tarafı da bilmiş olmamıza rağmen bize etki yarattığına göre muhakkak onlara da etki yarattığını düşünüyorum. E, ve şunu da söyleyeyim. Örneğin kendim e, İstanbul trafiğinde olsun, Kocaeli, Gebze, Bursa, Marmara trafiğinde diyelim, e, yol almak istediğim zaman inanın bir trafik polisinden e, farklı davranmıyorum. Çünkü gideceğim yolda e, vatandaşın nereden çıkacağı, nereye gideceği, nasıl bir hareket yapacağını kestiremiyorum. Dolayısıyla işte vatandaşlarımıza sen dur, işte ben geçeyim diyorum, sen gel diyorum. İşte bu şekilde böyle el kol hareketleriyle kendimize e, yön vermek istediğimiz bir e, trafikle karşılaşıyoruz maalesef. Bunu zannediyorum diğer arkadaşlarımız da, Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımız da yaşıyorlardır, hissediyorlardır. Bu gerçekten önemli bir durum.
E, düşünün şimdi bir Alman vatandaşı arabasıyla e, Türkiye trafiğine koyduğunuzu düşünün. Ben iddia ediyorum. Mesela örneğin Gebze'nin merkezinden e, Üsküdar, Üsküdar'a kadar kendisine gitmesini söyleyin e, ve ona bir e, makul bir saat dilimi verin. Mesela yarım saat gibi e, bir zaman dilimi verin. Kesinlikle söylüyorum, o vatandaşımız Gebze'nin merkezinden Üsküdar'a kadar rahat bir şekilde gidemez. Eğer saati tutturmak zorunda kalırsa kaza yapmadan oraya varamaz. Buna bütün samimiyetimle söylüyorum. Niçin söylüyorum bunu değerli arkadaşlar? Bunun e, gerekçesi nedir? Şöyle ki Almanya'da e, trafik e, çizgilerle, özellikle şerit çizgileriyle belirlenmiş, tabelalarla, efendim yön çizgileriyle, her haliyle belirlenmiş kurallara konulmuş ve bu, bu kuralları da e, anayasalarına geçirmiş olan bir ülke. Dolayısıyla ben yolumdan gittiğim zaman şunu söyleyebiliyorum. Burası benim yolum ve ben burası bana ait. Ben bu yolu kullanabilirim. Ee, işte karşı taraf şeritler e, şeritlerle ayrılmış, karşı taraf karşı taraftaki sürücüye ait, o orasının kendisine ait olan bölümü, burası da bana ait olmuş olan bölümüm ve ben burada efendim bu kalıbın içerisinde gitmeliyim. Ve yapacağım fren, e, işte gaz, e, süratlenme, e, hız verme hareketleri, yavaşlama hareketleri, sinyal verme hareketleri vesaire hepsi bana belirtilmiş olan, bana verilmiş olan çizgiler, yönler ile tayin edilmiş. Dolayısıyla ben Türkiye'ye gittiğimde bu çizgileri arıyorum. Bu yönleri arıyorum. Bu işte işaretleri arıyorum. Ama bunların hiçbirisi, hiçbirisi demeyelim, e, çok haksızlık olur. Ancak e, çoğunlukla yok. Mesela Gebze'de yok, İstanbul'da yok, Bursa'da yok. Bütün büyük şehirlerimizin, küçük şehirlerimiz daha keza, büyük küçük tüm şehirlerimizde bu e, tam anlamıyla yapılmamış. Evet, bazen zaman zaman bu işaretler yapılıyor, verilmiş, efendim tabelalar e, konulmuş, e, yön çizgileri konulmuş, işte trafik lambaları konulmuş, ancak eksik kalınmış. Mesela trafik lambası konulmuş, duruş çizgisi yok. İnsan nerede duracağını bilemiyor. Lambayı biraz mı geçecek, lambanın arkasında mı kalacak, hangi mesafede duracak onu bilemiyor. Veyahut da bir e, Allah göstermesin işte kazalar yaşanıyor. Yani sürücü kendisini koruyacak e, kendinde bir şey bulamıyor. Mesela Almanya'da olsa, eğer adam bir kaza yapmış olsa polisin tutanaklarında, E, o kazanın kimin tarafından yapıldığını, kazaya kim sebebiyet olduğunu, kimin kusurlu olduğunu o anda o kazadan bulabilirsiniz. Nasıl bulabilirsiniz? Yapmış olduğunuz fren izlerinin hangi şeride doğru kaydığını, nerede frene bastığınızı, ne kadar gittiğinizi, duruş çizgisi varsa onu geçtiğinizi veya arkada kaldığınızı oradan tespit edebilirsiniz. Herkes kendi yolunda, kendi mecrasında rahatça hareket edebileceği bir alan buluyor. Ama bu Türkiye'de maalesef olmuyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Evet, Türkiye'de işaretlerimiz zaman zaman var. Efendim e, trafik lambalarımız var. E, ancak işte trafik lambalarımızın önünde duruş çizgilerimiz yok. Ancak işte şerit çizgilerimiz eksik, kenar çizgilerimiz eksik. E, yön çizgilerimiz yeteri kadar yok. Tabelalar var ama çok küçük. Bir yerden bir yere gitmemize çok rahat imkan sağlamıyor. Hulasa şunu söylemek lazım. Eğer biz yeteri kadar bu çizgileri, yön çizgilerini, işte yer çizgilerini yeteri kadar koyduğumuz zaman trafiğin tüm paydaşları kendisine bir yön bulacaktır. Yani e, sağ şeritten devam eden bir vatandaşımız çizgilerini, hem kenar çizgisini hem orta çizgiyi gözetleyerek burası benim yolum diyecek, oradan gidecek. Hakeza karşı taraftan gelen e, sürücü o şekilde kendini güvende hissedecek. Efendim şehir merkezine yaklaştık, bir lambaya yaklaştık. Yaya orada bekliyordur. Yaya kırmızı ışıktan yeşil, kendisine yeşil ışığın dönmesini bekliyordur. Kendisine yeşil ışık yandığı zaman da rahat bir şekilde burası benim artık e, yürüme alanım, bana yürüme alanı imkanı tanındı, ben şimdi karşıya geçebilirim diye kendisini güvence hissedecek. E, yine ışıkların olmadığı ancak işte zebra çeşit e, geçitleri ve yaya kaldırımlarının olduğu yerde bir vatandaşımız karşıya geçtiği zaman da burası benim yerim, bu, buradan rahatlıkla şimdi geçebilirim diyebilecek. İşte bütün bunların hiçbirisinin e, ülkemizde tam anlamıyla oturduğunu söyleyemeyiz. Yani e, böyle yarı yarıya, iki derede bir arada diyelim. Yarı yarıya yapılmış, işaretler konulmuş ama tam böyle trafiği gerçekten bir insanın kaza yapam- yapmasına veya kaza yaptıktan sonra kendisini e, açıklamasına imkan verecek şekilde değil. İşte çizgiler koymuşuz, zaman zaman kesik çizgiler var, kenar çizgileri var. Bir bakıyorsunuz birden kaybolmuş, ortada yok. Artık çalışma yapılmış, eksik kalmış vesaire bilemiyorum. Ee, Yani tam oturmayan bir e, veya tam konulmayan tam konulmayan çizgiler, e, her yönüyle yerleştirilmeyen, eksik kalan bir e, trafik e, iz ve işaretlerinin olmuş olduğu bir yerde vatandaşlarımızı da trafiğe e, uymalarını bekleyemeyiz. Bu tabii uzun bir konu. Bu konunun e, ikinci basamağını e, şehir merkezlerimizde e, nasıl bir planlama yapılabilir ona bakarız. E, şehir merkezlerimizde bu kalabalığı, e, kalabalık trafiği nasıl düşürebiliriz? Bunun için, bunun için nasıl çabalar sarf edebiliriz? Gelecek konumuzda bunları inceleyelim. E, bu arada tabii e, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çünkü e, sonradan düşündüm. E, mesela şimdi bu yapmış olduğumuz bu kenar e, çizgileri, işte yön çizgileriyle ilgili biraz sonra bir video yayınlayacağım. Bunlar Avrupa'nın çeşitli yerlerinden olabileceği gibi Almanya'dan hakeza olacak. Fakat bunları e, belki kendi aracımızda da e, seyir halinde e, gerçekleştireceğiz. E, dolayısıyla onları hafta içinde yayınlayabilirim. E, yani bildirimlerini açtığınız zaman e, hafta içinde de yayınlayacağımız bu destekleyici videoları da e, almış olabilirsiniz. Ama programlarımız, sohbetlerimiz pazar günleri e, devam edecek. Ben şimdilik hoşça kal diyorum. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.